İkiz olmak sandığınızdan daha karışık.
İlkokuldan lise son sınıfa kadar aynı sırada,
aynı sınıfta
birbirimize tahammül gösterdik. <laughs> E, ortaokul yıllarında aynı erkeğe aşık olduk. Evet.
O ne yaptı?
İkimiz de seçmedi, adil davrandı. <laughs>
Ama zor zamanlardı.
Zor zamanlardı.
<laughs> Ee, bazen aynı anda aynı şeyi düşünüp söylüyoruz. Ee, bazen aynı fikri.
Bazen aynı şarkıyı aynı namede söylüyoruz.
Söylüyoruz.
Maziye bir bakıver, neler neler bıraktık. Maziye bir bakıver, neler neler bıraktık.
İkiz olmak böyle bir şey.
<laughs>